Merhaba arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. X P DEUS iki ile karşınızdayım. Bu video tamamen testler ve deneylerle ilgili olacak. Çünkü size hızlı, çoklu frekansın avantajlarını göstermek istiyorum. İlk göstermek istediğim çıkarma, zemin çıkarma. Hadi sahaya çıkalım ve halo etkisini görelim. Herhangi bir tek frekanslı metal dedektörüyle ilgili yaygın bir sorun da halo etkisidir. Muhtemelen bunu siz de tecrübe ettiniz. Hafif, zayıf bir sinyal alıyorsunuz. Sesi derin bir hedef gibi geliyor. Ama siz kazdıktan sonra hiçbir şey bulamıyorsunuz. Bu nemli ıslak zeminlerde daha da fazla karşınıza çıkar. Su tabakaları ile ilgili bir şeydir. Şimdi elimde Deus bir, yani Deus hızlı tek frekanslı dedektör var. Halo etkisi olduğunu düşündüğüm şeyi dinlemenizi istiyorum. Sesi güzel geliyor değil mi? Sayaç okumalarını alamıyorum ama yumuşak ve tutarlı bir ses. Şimdi bu hızlı çok frekanslı makinelerin güzelliği ise artık halo etkisinin olmaması. İşi kaynağından çözüyorlar. Hadi aynı hedefi Deus iki ile deneyelim. Genel programdayız şu anda. Ayarlamaları yapılmış. Aynı hedef. Kesinlikle burada bir şey yok. Yani hızlı çok frekanslı makine halo etkisini ortadan kaldırıyor. Bu sayede gerçek hedefleri kazmaya daha fazla zaman ayırabilirsiniz. Eş zamanlı çoklu frekansın en büyük avantajlarından biri frekans eklemedir. Aynı programa yüksek ve düşük frekans ekleyebilirsiniz. Yüksek ve alçak iletkenleri ararken size daha geniş bir hedef aralığı sunar. Şimdi size burada oldukça iletken madeni paralarla küçük bir deney göstereceğim. Bunların üzerinden Deus bir ile geçip farklı frekansları seçeceğim. Sadece kulağa nasıl geldiğini duymanızı istiyorum.
Bu madeni paralar çizgi şeklinde birlikte duracaklar. Yani bunlar birbirine dokunacaklar ve madeni paraların düşmesini simüle edecekler. Belki de arama yaparken her zaman üstünden geçtiğimiz bozukluklardır ve sonra aynı deneyi hiç ayar yapmadan Deus ikinin genel modunda da yapacağız. Ve şimdi kulağa nasıl geldiğini duymanızı istiyorum. Deus bir, Standart Deus hızlı programı X otuz beş bobini ile on yedi kilohertz'teyiz. Kesinlikle ses yok. Şimdi frekansı yirmi beş kilohertz'e çıkarıyorum. Hiçbir şey. Şimdi de yedi nokta yedi kilohertz'e indirelim. Evet, yedi kilohertz'te gerçekten iyi çalışıyor. Hadi on bir kilohertz'e doğru çıkalım. on bir kilohertz kaybetmeye başladı. Bu muhtemelen demir olduğunu gösteriyor. Biz de büyük ihtimalle buradan yürür giderdik. Bunu bir süre kaldıralım ve Deus iki ile deneyelim. Deus iki standart programı. Hiçbir ayarlama yapılmadı. Hiçbir sorun yok ve bu eş zamanlı çoklu frekansın avantajıdır. Ama ya düşük iletkenli çok küçük hedefler ne olacak? Hadi bunlarla nasıl başa çıktığına bakalım. Düşük iletken hedeflere sahip yüksek frekanslar da var. Şimdi bunlara H F başlıklı Deus bir ile bir bakalım. Önümdeki hedefin üstünden geçeceğim. Ki bu hedef küçük bir altın külçesi. Hedef kimliği otuz dört otuz beş civarına kayıtlı. Şimdi onun üstünden on dört kilohertz Deus hızlı programıyla geçeceğim. Bakalım sesi nasıl çıkacak? Sizin de duyabildiğiniz gibi makine onu algılıyor ama tam tespit etmenin sınırında. Hadi aynı hedefi otuz kilohertz ile deneyelim. otuz kilohertz. Yüksek frekansların düşük iletken hedeflerde çok daha iyi olduğu oldukça açık. Hadi aynı hedefi Deus iki standart genel programıyla deneyelim. Deus iki genel programı.
Kesinlikle harika. Bu, eş zamanlı çoklu frekans kullanmanın daha avantajlı olduğunu kanıtlıyor. Bu düşük iletkenli hedefleri ve yüksek iletkenli hedef kitlelerini tek bir programda bulabiliyorsunuz. Hadi biraz da çıkarma hakkında konuşalım. Özellikle toprak çıkarma. Deus eş zamanlı çoklu frekans, istenmeyen toprakları, örneğin tuzlu su gibi iletken toprakları çıkarabilir veya mineralize topraklar gibi manyetik zemini çıkarabilirsiniz. Önümde bir kova yüksek mineralli toprak var. O kadar manyetik ki üzerinde pointer bile kullanamazsınız. Göstermeme izin verin. Gördüğünüz gibi gerçekten çok manyetik. Şimdi ortasında yaklaşık iki inç gömülü küçük, gümüş dövülmüş bir madeni param var. İlk önce frekanslar arasında geçebilen yüksek frekanslı bobini kullanarak Deus biri deneyeceğim. Ve size dinlettikten sonra aynı hedefin üstünden hiçbir ayarlama yapılmamış genel moddaki Deus iki ile geçeceğim. Şimdi burada güzel ve hızlı Deus on dört kilohertz var. Hadi bunu otuz kilohertz'e çıkaralım. Demir sesi veriyor değil mi? Ve en yüksek seviyede. elli dört kilohertz'te zorla geliyor ses değil mi? elli dört kilohertz'teyiz ama hala bilmiyorum. Şimdi Deus iki ile deneyelim. Ayarlama yapmaya gerek yok ve başlıyoruz. Harika sinyal. Deus ikiye özgü olduğunu düşündüğüm bir özellik var. Ve bu çok ince bir filtre ayarı. Böylece benzer bir hedef kimlik aralığına giren, iyi bir şeyi kaybetme korkusu olmadan istenmeyen hedefleri belirleyebilirsiniz. Şimdi size kok kömürüyle küçük bir deney göstereceğim. Hala genel programı kullanıyorum ki bu da kok kömürlerini eleyemez. İletken zemini ve hayloları ortadan kaldırır. Daha önce de söylediğimiz gibi. Şimdi öncelikle kok kömürünün üzerinden geçeceğim ve bir hedef kimliği alacağım.
Tam yirmi beşte ortaya çıkıyor. Yani burada yapacağım şey, pencereden yirmi üçten yirmi beşe kadar filtre koymak. Bunu kolayca yapabiliriz. Ayırt etmeye giriyoruz. Expert. Filtreleme penceresini görene kadar aşağı kaydırın. Sonra Expert'e basın ve şimdi filtre ayarlarını yapmamız gerekiyor. Öncelikle eşik ayarı ikiyi yirmi beşe getirmek istiyorum. Sonra eşik ayarı bire indiriyoruz. Bu sizin düşük sayınız. yirmi üçe kadar çıkarıyorum. Burada yirmi üçten yirmi beşe ayarlanmış filtre pencerem var. Şimdi kok kömürlerini çıkarmış mı diye görelim. Harika, kesinlikle bir şey yok. Ve şimdi de kok kömürünün yanına küçük bir madeni parayı koyalım ve bakalım ses nasıl gelecek. Çünkü Birleşik Krallık'ta eğer kok kömürlerini ortadan kaldırırsak, o küçük madeni paraları bulmak için iyi bir şansımız olur. Yani bu deney bize gösteriyor ki, madeni paraları kaybetmeden kok kömürünü yok edebiliriz. Peki kok kömürünü madeni paranın üstüne koyarsam ne olur? Bu ilginç olabilir. Burada kok kömürü paranın üstünde. Kesinlikle harika. Bu küçük çentik harika bir özellik ve bence gelecekte bunu çokça kullanacağız. Benden işte bu kadar beyler. Umarım hızlı çoklu frekansın avantajları hakkında sizlere az da olsa bilgi verebilmişimdir. Bu alan oldukça çekici görünüyor. Bu başlığı sallamam lazım. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.